Koruyucu aileler düzenlenen etkinlikte buluştu. Tekirdağ'da koruyucu aileler, otuz Haziran Koruyucu Aile Günü dolayısıyla düzenlenen etkinlikte bir araya geldi.
Bakanlığımızın hizmet modellerinden bir tanesidir koruyucu aile. Evlat edinme modelinden sonra ortaya çıkarılmış. Çocuğun aile yanında büyümesi, anne, baba, ebeveyn e, sıcaklığıyla büyümesi, e, çocuğun daha çok aile menfaati, yüksek yararı olduğu için böyle bir hizmet modeli geliştirilmiş. E, devletin imkanları çok büyük, geniş. Biz e, kuruluşlarımızda en güzel hizmetleri sunuyoruz, çocuklarımızı geleceğe hazırlıyoruz ama aile yanında büyümesi büyük avantajı olduğu için koruyucu aile modelini bakanlığımız e, öne çıkarıyor. E, bunun daha çok yaygınlaştırılması için çalışmalar yapıyor. Biz de şehrimizde şu anda yapmış olduğumuz faaliyetler ve birçok faaliyet gibi e, koruyucu aile modelini farkındalığını artırmaya çalışıyoruz. Bu sürecin sonunda inşallah hedefimiz elli tane şey, yıl sonuna kadar elli ailemizle daha koruyucu aile hizmetiyle çocuklarımızı buluşturmaktır. Bu hedefimize de inşallah ulaşacağımızı düşünüyorum.